Bakanlığımız Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü, Tarım Arazilerinin Kullanımının Etkinleştirilmesi Projesi kapsamında yapılacak tohum dağıtım törenine hepiniz hoş geldiniz.
Bugün burada olmak bizim için çok kıymetli. Çünkü sizlerle birlikte, sizlerin emeğinizle bir projeyi şu anda yürürlüğe koyuyoruz. Biz bu tip projelere çok önem veriyoruz. Bizim projeyi tek başımıza yapmamız bir şey ifade etmiyor. Sizin inancınız, sizin emeğiniz, sizin alın teriniz, sizin o bitkilere, fidanlara, fidelere gözünüz gibi bakıyor olmanız sonuçların çok daha iyi olmasını sağlıyor. Dolayısıyla bugün burada çok özel bir günde bir aradayız ve Tarım Arazilerinin Kullanımının Etkinleştirilmesi Projesi kapsamında bugün burada 1000 adet beyaz dut fidanı, 4260 kilogram kuru fasulye tohumu, 64.275 kilogram nohut tohumu ve 1000 kilogram yonca tohumu dağıtımını sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Ve toprağımızda, iklimimizle beraber bu ürünlerin sizin bereketli ellerinizde çok iyi sonuçlar doğurmasını da birlikte takip edeceğiz. Akabinde de tekrar birlikte çalışacağız. Yani burada işimiz bitmeyecek. Sizlerle birlikte bu ürünleri nasıl pazarda daha iyi değerini kazandırabiliriz şeklinde de çalışacağız. Çiftçimizin her zaman yanında olduğumuzu, bir karış toprağın bile boş durmamasını, bizim siz yeter ki ekin, biz arkasındayız, ürünün pazarını birlikte oluştururuz noktasında içinizin son derece rahat olmasını çok çok önemsediğimizi söylemek istiyorum.
Tabii özel sektörde gelince böyle.
Buyurun, buyurun. Tabii tabii. Emek var.
Evet, kadın çiftçimiz de buyurun. Fazla su da istemez bu.
Çok ister.
Evet, buradaki herkese.
Hasadı yapacağız.